Mega Proje Kurucusu Derya Filiz bizlerle birlikte. Derya Hanım merhaba, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, hoş buldum.
Şimdi e, özellikle e, Suriye'deki e, durumun yansımasıyla başladık. Malum e, çimento sektörüne, e, burada taş toprak sektörüne önümüzdeki süreçte de etki edeceği beklentisi var. E, hem e, sizi öncelikle tanımak isteriz, e, neler yapıyorsunuz. E, aynı zamanda bu konu başlığının da tabii ki e, nasıl bir yeri var, nasıl görüyorsunuz, e, bunu bizimle paylaşmanızı rica edeceğim. Siz inşaat projelerinin pazarlama ve satış süreçlerinde yer alıyorsunuz değil mi?
Evet, biz hem e, inşaat projelerinin satış pazarlama hem de markalama e, ve reklam süreçlerini birlikte yürüten bir kurguyla hem reklam ajansı hem pazarlama ofisleri olarak interdisipliner, çoklu disiplinlerde faaliyet gösteren bir e, şirketiz. E, son dönemlerde, özellikle son günlerde tabii ki e, Suriye'de yaşanan olaylar e, çok sayıda hem komşu olmamızdan hem de çok sayıda e, Suriyelinin e, yaşadığı bir ülke olan Türkiye'de de konut sektörünü e, ciddi anlamda ilgilendirecek e, ve e, etkileyecek gibi görünüyor. E, baktığımızda e, şu an e, Türkiye'de üç milyon civarında bir e, Suriyeli nüfus var. Bunun e, e, o konut olarak dönüşümüne baktığımızda da e, yaklaşık bir e, altı yüz bin kişilik bir e, konuttan bahsediyoruz. Konutlarda Suriyeliler, Suriyeli misafirlerimiz çoğunlukla kiracı olarak bulunmakta ve belli lokasyonlarda ve illerde daha yoğun olarak bulunmakta. Özellikle İstanbul'da ve Gaziantep'te, İstanbul'un belli e, ilçelerinde e, daha yoğun olarak e, bulunduğunu görmekteyiz. Eğer e, toplu bir e, tekrar kendi ülkelerine dönme e, durumu söz konusu olursa e, bahsettiğim bu üç milyon e, kişiden ve altı yüz bin konuttan e, bir e, arz e, yeniden e, sektöre dönecek gibi görünüyor. Tabii ki bu üç milyon bir anda ve hepsi gitmeyecektir. Bu e, belki aylara, belki yıllara sahir bir e, dönüşümden e, bahsediyoruz. Ama bu olası e, dönüşüm e, altı yüz bin bir e, konut arzının tekrar e, belli bölgelerde yoğunlaşması ve tekrar arza çıkması anlamına gelecektir ki özellikle kiralama yöntemiyle yaygın olarak bulunmakta olduklarını göz önüne alırsak kiralık fiyatları belli semtlerde, Suriyelilerin yoğun oturduğu semtlerde ve illerde bir dönem stabil kalacak ve belli bir miktarda da düşebilecektir. Bu da özellikle fiyatların konusunda olumlu bir etki yaratabilir diye düşünüyorum.
Şimdi bu genele yayılan bir tablo olur mu yoksa bölgelerle mi sınırlı kalır? Çünkü bu haber akışıyla birlikte en çok merak edilen ve sorulan sorular konut fiyatları ve kiralar düşecek mi? Burada artış hızında bir özellikle son dönemde bir azalma söz konusu olur mu kısmındaydık. Ama işte faiz indirimi sürecini konuşuyoruz. Üzerine şimdi bu konuda gelince aslında bölge bölge yorumladınız ama burada tabii ki süreci görmemiz gerekiyor. Fakat bölge bölge başlayan tablo genele yayılan, yayılır mı sizce? Burada konut oranları ne? Yani konut sat, e, konut fiyatları diyelim ki yeni yapılacak olanlar da var. Arz tarafındaki bu fazla fiyatları ne kadar etkileyebilir?
E şöyle söyleyeyim, Suriye bazında baktığımızda bir anda toplu bir göç ve boşalmayı ben açıkçası beklemiyorum. Bunların aylara ve yıllara sahir gerçekleşeceğini düşünüyorum ve sadece belli semtlerde ve bölgelerde bir dönem stabilizasyona sebep verir ve burada arz fazlası çıkacağı için de özellikle ev sahipleri çok katı kurallar kur-, koymadan daha esnek koşullarda da kiralamaya açık olabileceklerdir. Belli bölgelerde ve illerde, bunlar da Suriyelilerin yoğun olduğu illerde bu tablo şu dönemde kiralıklar için pozitif bir seyir oluşturabilir ama genel anlamda fiyatların radikal anlamda düşmesi gibi bir sonucu kısa vadede beklemiyorum. Konut sektörüne geldiğimizde de ben kısa vadede fiyatların düşeceği değil, genel anlamda maalesef bir artışın söz konusu olacağı öngörüsündeyim.
Peki, peki mega proje neler yapıyor? Nasıl geçirdiniz iki bin yirmi dördü?
iki bin yirmi dört kendi şirketimiz özelinde güzel, hareketli geçen bir yıldı. Lansman yapmış olduğumuz pek çok yeni projemiz oldu. Ve bu projelerimizin satış başarıları sektör ortalamasının çok üstündeydi. Bu bağlamda da bizim açımızdan keyifli ve güzel bir yıl olduğunu söyleyebiliriz. Konut piyasalarının tersine bizde özellikle hareketli bir sezondu. Bunun sebeplerini araştıracak olursak da aslında doğru lokasyona, doğru fiyat ve ödeme modelleriyle proje geliştirebilme kabiliyetinden bahsedebiliriz. Çünkü en nitelikli, en güzel, en özel projeyi yapsak bile doğru lokasyonda değilse, tüketicinin hedef ve beklentilerine o lokasyon için uygun olarak tasarlanmadıysa ve erişilebilir bir ödeme modeli üretilmediyse bu projeler çok nazlı gidebiliyor. Bu noktada da özellikle geliştirilen kampanya ödeme ve finansa erişim modeli noktasında müteahhitlerin, üretici firmaların yaklaşımı son derece belirleyici. E, biliyorsunuz T L'ye de kalmayla ilgili uygulanan sıkı para politikası ve yüksek mevduat faizleri açıkçası gayrimenkulü bir yatırım enstrümanı olarak tercih edilme konusunda son dönemde yatırımcıyı çok teşvik etmiyor. Bu bağlamda krediye erişimin de az olmasından dolayı yatırımcılar açısından inşaat firmalarının kendi bünyelerinde oluşturdukları kredi modelleri ve kampanyaları önem arz ediyor. Biz de açıkçası kendi bünyemizde erişilebilir, ödenilebilir e, taksitlendirme ve finansman modelleri uygulayan kampanyalar oluşturuyoruz. Nakit ödemelerde indirimler, e, kendi bünyemizde taksitli ödemeler gibi, e, esnek e, ödeme planları gibi sunduğumuz avantajlar bu dönemde sektör ortalamasına göre daha hızlı bir e, tüketici talebiyle karşılaşmamıza sebep oldu.
Peki iki bin yirmi beşte ne öngörüyorsunuz? Özellikle işte faiz indirimlerinin başlaması, tabii bu bir Süreç nasıl işleyecek bilmiyoruz. Yani bir döngü mü olur, faiz indir izle tekrar indir mi olur? Bunu şu anda piyasada tartışıyor. E, ancak e, tabii ki faiz indiriminin adının geçmesiyle birlikte de bir sektörde hareketlilik oldu olmadı değil baktığımızda. E, bu özellikle iki bin yirmi beş için ne ifade ediyor? Gayrimenkul yatırımcısına e, neler söylemek istersiniz? iki bin yirmi beşte e, özellikle e, konut sahipliği ya da konut almak isteyenler nasıl bir yol izleyebilir?
Öncelikle e, inşaat maliyet endeksi sürekli artıyor. Enflasyon yüksek şekilde seyrediyor ve konut fiyatları son bir buçuk iki yıldır inşaat maliyet endeksinin ve enflasyonun altında oranlarla artılabiliyor. Bu ne demektir? Konut fiyatları aslında eriyor ve geriliyor demektir. E, ve şu an konut üreticileri bu e, pozisyonu sürdürülebilir olarak devam ettirebilme durumuna ve şansına sahip değil. E, dolayısıyla bu artan maliyetlerin ve uzun zamandır artılamamış fiyatların bir şekilde tekrar fiyatlanıp olması gereken rakamlara çekilmesi konusunda inşaat üreticilerin ciddi bir talebi ve mecburiyeti var. Dayanılmaz bir mecburiyeti içerisinde. Alıcı tarafına baktığımızda da krediye, mevduata ya da finansmana erişimde sıkıntı olduğu için sektör bu anlamda açıkçası kredi faizlerinin inmesi konusunda en ufak bir habere ve bunun olacağıyla ilgili bir pozitif algıya çok ihtiyacı var. Kredi mevduat faizlerinin düşmesi ve bunun sürdürülebilir devamlılığı konusunda piyasada en ufak bir hareketlilik konut fiyatlarında bir artışa sebep olacaktır. Dolayısıyla da bu hareketliliği sektör beklemekte. Şu an konut almayı düşünen ve bu kararını erteleyen ya da birikimini farklı yatırım enstrümanlarında ayıranlar için bence konut almanın yatırım noktasında tam zamanı. Çünkü bunun sonrasında hem maliyetlerden dolayı fiyatı artırma zorunluluğu hem de talebin, talep enflasyonun artması durumunda kredilerin düşmesi halinde arz talep dengesinden dolayı tekrar bir fiyat artışı söz konusu olacak bir döneme girebiliriz. Bu bağlamda yatırım için çok doğru bir dönem. Açıkçası konut almak için doğru dönem, konut satmak ve pazarlamak için o kadar doğru olmayan bir dönem içerisindeyiz.
Peki Derya Hanım, siz Ankara'dasınız değil mi?
Evet.
Peki Ankara'da hep biz İstanbul özelinde çünkü konuştuğumuz için e, bu arada e, hem fiyatları hem konut arzını ama son dönemde özellikle Ege çok ön plana çıktı. E, sahil bölgesini çok konuştuk. E, tabii Ankara, İzmir, e, İstanbul'dan sonra saydığımız e, büyük şehirlerimiz. Peki Ankara'da nasıl bir e, tablo var şu anda?
Ankara'da özellikle son depremden sonra deprem dolayısıyla göç alan bir şehir konumuna geldi. Çünkü deprem riski en az olan metropol Ankara. Dolayısıyla hem bir büyük şehir olması hem de deprem riskinin az olması deprem bölgesinden Ankara'ya bir anda yoğun bir göçe sebep oldu. Bu hem kiralık fiyatlarında ciddi bir artışa, ekstra bir artışa sebep oldu. Hem de gayrimenkul talebini Ankara özelinde arttırdı. Hatta Ankara'da trafik de kısa zamanda çok arttı. Ankara'da böyle bir depreme bağlı bir gayrimenkul piyasasında da talep artışı söz konusu oldu. Ankara'daki konut fiyatlarının artış hızı açıkçası İstanbul ya da diğer illere oranla şu an daha pozitif seyretmekte. Ankara piyasası genelde İstanbul, Antalya, Mersin, Ankara'ya oranla daha pozitif bir reaksiyon gösterirken bu son bileşenlerin etkisiyle Ankara'nın gayrimenkul sektöründeki pozisyonu daha olumlu olduğunu söyleyebilirim. Burada da, da yine yatırımcılar bir artı bir, bir artı sıfır gibi daha küçük bağımsız bölüme sahip olan bölümleri tercih eden bir matematikte tercihlerini yapabilmekte. Özel konutlar, lüks konutlara karşı da yine kendi hiperlandını besleyen bir talep söz konusu diyebilirim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için, yorumlarınız için.